Neşet Ertaş, Leyla adında bir kadına gönül verir ve evlenmek ister. Ancak babası Muharrem Ertaş bu evliliğe şiddetle karşı çıkar. Söylentilere göre Muharrem Usta, Leyla'nın aslını ailesini bilmediği için bu evliliği istemez ve oğluna sitem dolu bir türkü söyler. Bu türküde geçen bir dize, "Aslı bozuk alma dedim evladım." Neşet Ertaş, babasının bu sözlerine çok üzülür ve yine bir türküyle cevap verir. Bu cevapta geçen ünlü dize, "Analar insandır, biz insanoğlu. Aslı bozuk deme gel şu insana." Babasının karşı çıkmasına rağmen Neşet Ertaş, sevdiği Leyla ile evlenir. Ancak bir süre sonra, bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda, evlilikleri sona erer ve ayrılırlar. Ayrılığın ardından Neşet Ertaş, derin bir pişmanlık ve üzüntü içinde, biten evliliğinin sonucunu ve hatanın kendisinde olduğunu anlatan Ahirim Sensin türküsünü yazar. Cahildim Dünyanın Rengine Kandım dizeleri, bu büyük eserin bir bölümüdür. Bu sözlerle Neşet Ertaş, hem babasına karşı geldiği için duyduğu pişmanlığı hem de yaşadığı hayal kırıklığını dile getirir. Aynı zamanda türkünün devamında, eşi Leyla'ya da sitem etmez ve hatanın kendisinde olduğunu vurgular. Hata benim, günah benim, suç benim. Özetle, Cahildim Dünyanın Rengine Kandım dizesi, Neşet Ertaş'ın gençliğinde aşkının peşinden giderken babasıyla yaşadığı çatışmanın ve bu aşkın ayrılıkla sonuçlanmasının ardından duyduğu derin pişmanlık ve hayal kırıklığının türküleşmiş halidir.